Gazi Emet'imize gelmek için bir sürü neden göstereceğiz bugün size. İlk
E, Emet tarhanası pişirgiyle yapılır. Emet farkı bakın Türkiye'de tek.
ne var bunun?
Yunanların Emet'i işgal ettiğinde bu Kütahya gelinliğidir.
Hmm.
Burada üç eteğin esprisi, eteklerini sayalım isterseniz. Örteğin şu şekilde örtü.
<laughs> Evet.
Emet tarhanası farklıdır.
Fark üzere camilerin, ibadethanelerin üzerinde hiçbir zaman figür kullanılmaz.
Çene çarpan çorbası.
O zaman
Yakın dönemde Osmanlı'nın ilk son dönemleri ve e, Cumhuriyetimizin ilk dönemlerinde
tavsiye ederim. Ne güzel bir tesadüf. Kütahya müftümüzü Emet'te yakaladık. Hocam siz
E, Emet halkımıza hizmet ediyoruz. Emet'imiz.
Şuradan da delik açıyoruz. Böyle tereyağı dolduruyoruz.
tatmadan önce zaten buradaki koku sizi doyurmaya yetiyor. Merhaba dostlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Kütahya'nın Emet ilçesindeyiz. Gazi Emet'imize gelmek için bir sürü neden göstereceğiz bugün size. İlk durağımız Emet Evi, yöresel yemeklerin yapıldığı yer. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ayağınıza sağlık. İsmim Mustafa Uçak, Emet Evi'nin işletmecisiyim ve sahibiyim aynı zamanda.
Mustafa amca aynı zamanda profesyonel bir rehber. Biz çekimden önce kendisiyle konuştuk. Gerçekten çok dolu, hazine gibi bir insan.
Teşekkür ederim efendim, sizin iltifatlarınız onlar. E, efendim daha önceden turizm seyahat acentası işletmeciliği ve Kütahya rehberliğini yapıyordum. E, altı yıl önce de bu ata yadigarı yüz yıllık konağı miras idi ve deforme olmuş bir şekildeydi. E, Emet turizmine katkı sağlasın düşüncesiyle burayı restore edip mimari yapıya uygun yöresel yemek hizmeti aynı zamanda da dekore ettik. Dekorumuzda yüz yıl önceki kullandığımız iş hayatında ve ev hayatında kullandığımız materyallerle dekorumuz var.
Buranın en önemli özelliği, burası sizin doğduğunuz ev değil mi?
Evet, e, burada doğdum, burada evlendim, burada çocuğumuz oldu. Tamamen anılar, hatıralarla dolu dolu bir ev. E, inşallah bundan sonra da çocuklarımız devam ettirir diye düşünüyorum. En büyük destekçilerimden bir tanesi de eşim.
Evet.
Eşim e, ev hamaratlığında bayağı iyi. Bu çalışmasında da en büyük destekçim yine eşim karşılıyor. E, mesela Emet tarhanamız bizim ayrıcalıktır. Kütahya'da üç çeşit tarhana vardır. Kütahya tarhanası farklıdır, Emet tarhanası farklıdır, Gediz tarhanası farklıdır.
Farkı nereden geliyor?
Farkı Emet tarhanasının şu üründen pişirgili. Bakın e, Emet tarhanası pişirgiyle yapılır.
Ne var bunun içinde?
E, domates, biber, soğan var.
Hı hı.
Bunu kaynataraktan e, pişmiş vaziyette biz e, tarhana yap, yapıyoruz.
Hı hı.
E, diğer e, Gediz'de ve Kütahya'da daha farklı yapıyorlar. E, sonra en büyük Emet farkı bakın Türkiye'de tek ekşili turşu.
Bu dağ eriği tabir ettiğimiz, dağlarda bizim bölgemizde bolca yetişen ama insanların ve hayvanların yiyemeyeceği şekilde sası bir lezzeti olan e, bir erik.
Bu neden yapılıyor?
Bu bizim Emet yöresinde yazlık turşu olarak adlandırılır ve şeker hastalarının adeta ilacıdır.
Evet.
Ekşili bir ürün, içinde kuru biber ve soğan var. Tabii ki Emet bölgesinde yine elmamız çokça üretilmekte. E, elmalardan da tabii ki kendimiz yine sirke yapıyoruz.
Evet.
E, sonra hamur ürünleri Orta Anadolu'nun doğal beslenme kaynağıdır. İşte cimciğimiz var. Bakın dökme erişte, ovma erişte ve dökme erişte. İki çeşit ismi vardır bunun. Yine bu ürünleri yapıyoruz. Sütle yoğrulan, hamurla yapılan üçgen e, sütlü yufka. Bundan da börek yapıyoruz efendim. E, hazır yemek. Burada kahvaltı ve yöresel yemeklerden hariç hiçbir şey bulamazsınız. Mekanımıza girdiğimizde mekanımız iki kat e, bir yapı. E, şu anda bulunduğumuz alan e, giriş alanı. Giriş alanında normal doğal e, kendi yapımımız ürünlerimiz var. E, benim mantık ve felsefemde ben burayı Emet'i tanıtan, Emet haricinde bir ürün bulunmayan bir mekan olarak özellikle hassas duruyorum. E, hamur cinsi ürünler kendi Emet'e özgü. Bu arada Kütahya'da bizim memleketimiz. E, gezip gördüğünüz zaman Kütahya haricinde de hiçbir şey bulamazsın. E, burası çok turizm potansiyeli olan bir ilçede yaşıyoruz. Çünkü termal turizmimiz var, e, dağ turizmimiz var. E, bu turizmden de öğrenciler var tabii ki. İki yıllık yüksekokulumuz var Emet'te. E, bunların Emet'ten alıp götürebilecekleri hediyelik eşyalar e, da burada e, tabii ki misafirlerimizi eli boş göndermeme adına bu çeşitleri de burada sunuyoruz. Burada eski kullandığımız, ev hayatında kullandığımız ve iş hayatında kullandığımız araçlar, gereçler var. E, unutulmayanlar köşemiz var burada. E, şöyle ben çıkartayım. E, Gültan Dayıoğlu Emet'te doğup büyüyen, yetişen bir dünyaca ünlü roman yazı, hikaye yazarıdır.
Evet.
Ortadaki de Yunanların Emet'i işgal ettiğinde e, Yunanlara ilk kurşun atan Porsuğun Ahmet. Sol baştaki Doktor Fazıl Doğan yine Kurtuluş Savaşı'nda Emet'te yirmi beş yaşında genç bir tıbbiye doktorudur. Kendisi Yunanlar işgalinde Kuvayi Milliye ruhunu oluşturaraktan burada altmış kişilik bir e, gönüllü asker grubu oluşturaraktan Yunanlarla savaşmamızı sağlayan kişidir. Bunlar da unutulmayanlar.
Bu üsttekilerin hepsi sizin kendi ürününüz, kendi hatıralarınız mı yoksa dışarıdan topladıklarınız mı?
Tabii, tabii yani şimdi yaklaşık yarısı bu evde kullanılan araç gereç. Bir kısmını da destekledik. Dışarıdan da aldık. Bakır kaplar var. Onlar hepsi ayrıcalıklı. Bakın şu Güğümün arkasındaki berber tıraşlığı. Yani berberlerin kullandığı bir ürün.
Evet.
Ee, sol tarafta ıprıklar var, yoğurt bakışları var. Önceki dönemde çamaşır makinesi yoktu.
Evet.
Çamaşır makinesinin şu tokuş tabir ettiğimiz ürünler. E, kil, e, deterjanın görevini killer yapardı. Çamaşır kili, ak toprak derdik biz, onları getirir. E, su başında çamaşır ıslatılır. Bu tokuşta vura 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 e, kirleri çıkartılır. Çamaşır tokucu yani.
Mustafa amca, bu ilk girişte iki manken çok dikkat çekiyor. Bunlardan bahsedelim.
Şimdi efendim e, bayan mankenimiz e, seksen yüz yıl öncesinin gelinliği.
Gelinlik.
Gelinlik, evet. Çünkü beyaz gelinlikler daha sonra altmışlı yetmişli yıllardan sonra adet oldu. Bu Kütahya gelinliğidir.
Hmm.
Yani Kütahya merkez, ilçeler komple e, o dönemdeki gelinlikler. Bakın burada e, ayrıca fes başına fes taşına diye türküsü bile vardır. Başında fesleri. E, sonra gelin teli var. Bakın bunlar eski yılların büyük değerleri ve hatıralarıdır. E, o zaman tabii bütçeler de iyi. Beşi bir yerde, altınlarımız da gayet bol.
Evet, o zaman altın sorun değildi. <laughs>
Evet, bu mankenimiz e, biliyorsunuz Cevizdere Şehitliği'nde o zamanki yerel askerlerimiz diyelim.
Evet.
E, o dönemin kıyafetleri, biz bunları şu anda güncel folklor kıyafet olarak da kullanmaya devam ediyoruz.
Üst kata çıkalım.
E, bu bina iki katlıydı biliyorsunuz. İkinci kata çıkıyoruz şimdi.
Evet. Tamam.
Şimdi efendim ikinci kata geldik. E, burada öncelikli olarak e, yöresel kıyafetlerimiz var.
Evet.
Bunlar her genç kızımızın Emet'te kendisine çeyizlik olarak hazırladığı kıyafetlerdir. Üç etek tabir edilir.
Nazo sen giy hadi. Hem gösterelim.
Şöyle ben yardımcı olayım. Heh.
Kameraman Nazo'yu manken olarak da kullanmış olalım.
Evet.
Nazo sana çok yakıştı. Vallahi efsane oldun. O nedir?
Bu bel bağlama. Bel bağlama.
Evet.
Şimdi burada üç eteğin esprisi, eteklerini sayalım isterseniz. Bakın şu bir parça etek. Bu iki parça etek.
Evet.
Bir de arka kısım var. Arka kısmındaki üç parça etek.
Üç parça.
Yani bunun ismi üç etek olarak adlandırılır.
Ondan dolayı üç etek diyorum.
En büyük değerlerden bir tanesi, emekli bayanların hala bunu e, el emeği göz nuru dediğimiz iğne oyası.
Bakın bu iğne oyalar çok kıymetli, çok e, zor olan bir ürünler.
Evet.
Ve maddi değeri de tabii ki el emeğin bir hayli yüksek oluyor. Bunu da hanımefendinin başına örtüyoruz şöylece. Böyle bir takım elbise, kına gecelerinin vazgeçilmezlerinden bir takımı oluşturduk şimdi. E, bu şekilde kıyafetlerimizi de tanıtıyoruz. Ayrıca yine burada Emet'e özgü iki çeşit e, örtme peştemal tabir ettiğimiz kıyafetler var. Bu bir çeşit. Şimdi koyu renk fark ettiyseniz e, bir tane de açık renk var.
Evet.
Şöyle önünü açabilir misin? Tamam.
Evet.
Heh. Şimdi ikisi de bizim yöresel kıyafetlerimiz. Yani bunu şöyle ben giyeyim kısmını şöylece göstermiş oldum. E, şimdi şu ipekli olan, açık renkli olan yeni gelin peştemalı.
Evet.
Yani yeni gelinlerimiz bu ipeklileri giyer. Ta ki düğün oldu, evlendi. Evlendikten üç beş yıl hala bunu kullanmaya devam eder. Artık çocuk dünyaya geldikten sonra da artık normal yetişkin bir e, hanımefendi olmuştur. Ondan sonra bu peştemala dönüş yapar. E, bu da normal yine güncel kıyafetlerden bir tanesi.
Evet.
Tabii ki bunun üstüne de e, şöyle hanımefendiye örtü vereyim ben. E, bunun üstüne yani veya da kendim örteyim şu şekilde örtü e, diyelim yani hani görsellik olarak.
Nasıl olsam <laughs> Evet.
E, takımı bu şekilde tamamlıyoruz.
<laughs>
Yani yöresel kıyafetlerimiz bu şekilde tamamlanmış oldu.
Evet.
Bu odamız e, benim bu arada aynı zamanda ebeveyn odalarımdan bir tanesi. E, ebeveyn banyomuz vardı. Eskiden daha lüks bir yaşam sürüyormuşuz biz.
Evet.
E, herkese özgü oda içerisinde ebeveyn banyosu var.
Hı hı.
Tabii ki bu arada perdelerimize dikkat ederseniz arkada e, ışıktan alabilir mi bilmiyorum. E, el örgüsü yine bu perdeler. Tığla ve iplerle örülüyordu. Her deseninde, motifinde birer şeysi vardı. E, ismi varmış.
Evet.
E, büyüklerimizin söylediğine göre bu motif ve desen Zeki Müren Gerdanı diye adlandırıyorlar bu motifin ismine.
Hı hı.
E, tabii ki Emet'i tanıtıyoruz burada. Yani alt katta eski Emet dekore ettik, tanıttık. Üst katta yeni Emet. E, şurada da bor işletmesi. Emet bor madeniyle de e, ünlü bir ilçemiz. Bor Emet, Türkiye'nin en büyük değerlerinden bir tanesi. E, Türkiye rezervinin yaklaşık yüzde altmışı da Emet Hisarcık bölgesinde e, bulunmaktadır.
Buranın en değerli yanı Bu binanın Emet'i tanıtmak için her şeyle donatılmış olması. Gerçekten çok emek vermişsiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Çok bilinçli olarak donatılmış.
Sağ olun.
Hani sıradan yapalım, paramızı kazanalım değil de bir bilinç, bir ülkü için yapılmış çok güzel bir yer olmuş.
Evet. Tabii ki. Sağ olun efendim. O da sizin güzel görüşlerinizle katkı sağlıyor.
Devam edelim.
Devam ediyoruz. Yine e, terasa çıkalım. Nazar ağacımız ve salıncağımız var burada.
Hı hı.
E, şark köşemizde de yine eskileri motife ettik. Eski duvar halıları, yani e, altmış yaş üstü insanların her evinde birer tane vardı bu duvar halılarında.
Ben hatırlıyorum, ninemin vardı bunlardan bir tane.
Evet, vardır. E, böyle bir şark köşesi.
Çok güzel yapmışsınız.
Tabii ki mekanlarda artık sigara içmek yasak olduğu için burayı da açık alan, hem sigara içme alanı gibi. E, sonra kafe restoranı, yani hani burada aynı zamanda kafe hizmeti de verebiliyoruz.
Dostlar, şimdi Mustafa amca bize birkaç yemek çeşidi gösterecek. Hem e, burada üretip sattığı yemeklerden. İlk önce bundan başlayalım. Emet ekmeğimiz.
O emet ekmeğimiz, emet ekmeğimiz çok özeldir. Ekşi mayalı olarak yapılır. Yani normal e, fabrikasyon maya kullanmayız biz. Sebebi e, tamamen doğal e, bir ürün olur.
Evet.
Bu ekmek sağlığa en faydalı ekmek. Hazmı kolaydır ve bir hafta dursun hiç küflenme, paslanma yapmaz. Biliyorsunuz diğer normal fabrikasyon mayalarda yapılan ekmekler bir gün geçince hem ovulması çok fazla hem küfleniyor, çok heder oluyor, zarar oluyor.
Hı hı. Evet.
Biz devamlı olarak şu anda emet ekmeğini e, burada kullanıyoruz.
Bu nedir? Bu da
E, o da emet tarhana çorbası.
evet.
Emet tarhanası farklıdır. Farkı şu, pişirgili tarhana yaparız biz.
O ne demek?
Pişirgili, şurada onu göstereyim ben size. Şu, bu bir pişirgi. E, domates, biber, soğandan oluşan bu kavrulur.
Hı hı.
Kavrulduktan sonra çok az yoğurt ataraktan unla yoğrulur. Unla yoğrulduğumuz zaman onu on beş gün, acılığını her aile kendi isteğine göre yapar. Ee, biz burada misafirlere meze ikramı olarak da kullandığımız için çok hafif bir acı, harika bir lezzettir.
Hı hı. Çok güzel ama tadı. Evet.
Çok fazla beğeni alıyoruz, takdir alıyoruz o pişirgiden dolayı. E, tarhanamız on beş gün e, mayalanma süreci ve uyuma süreci vardır. Her gün kendisi e, kabarma yapar, yumruklarız elle ve gazını alırız.
Evet.
on beş gün sonra onu tarhana haline dönüştürmüş oluruz. on beş gün bekle.
Yoğunluğu da çok güzel ayarlamışsınız.
Tabii yoğurt çok azdır. Kütahya merkezde yapılan tarhanalarda yoğurt oranı biraz yüksektir.
Hı hı.
Mesela Gediz'de yapılan tarhana bu pişirgi çiğ olarak kullanılır. Bizim pişmiş olarak kullanma farkımız Emet tarhanada bizim için bir ayrıcalık oluyor.
Tarhananın en güzel tarafı Yani tek bir öğününüzü bile tarhana ile geçirebilirsiniz. Besleyicilik açısından da çok güzel.
Tabii tamamen doğal, her türlü ürün var ve bıktırmaz, usandırmaz. Diğer çorbalar iki defa üst üste içmezsin ama tarhanayı on gün üst üste iç, hiçbir rahatsızlık, sıkıntı verdirmez.
Evet. Bunu ben buraya geldiğimde ilk defa sizden duydum. Böyle bir şeyi hayatımda hiç duymadım.
Evet, doğrudur.
Ne adı bunun?
Çene çarpan çorbası. Çene çarpan çorbası. İçinde uzun erişteler var kibrit çöpü büyüklüğünde. Kültür Turizm Bakanlığı da Kütahya yemeği olarak bu çorbayı patent altına almıştı. Patent de demeyeyim de kayıt altına almış.
Evet.
Bakın e, mercimek var ama siyah köy mercimeği, market mercimeği değil bunlar.
Evet.
Bir de erişteleri görüyorsunuz beyaz. E, bunun aromasını tabii ki ayarlıyoruz artık ekstralar. E, bu da bir Kütahya milli yemeği. E, dağ eriği turşusu.
Daire turşumuzdan bahsedelim.
Bu Kütahya'da tek. E, Emet'te de tek, e, Emet evinden başka yerde de bulmak zor. Ama her evde var bakın. Her evde var. E, bu yaban eriği tabir edilen, dağ eriği tabir edilen erikleri salamura ediyoruz.
Hı hı.
Bazıları kurutur, bazıları salamura eder. Onun suyunu bırakmasını sağlıyoruz. İçine de lezzet katsın diye kuru biber, çok az sarımsak ve tuz koyaraktan ekşili turşu olmuş oluyor.
Evet.
Bakın turşu, ekşi turşu hiç Türkiye'de yoktur.
Bir ekşilik var.
Hep sirkeli turşu vardır. Ee, bu ekşili turşu bizim yöremizde aynı zamanda bunu şeker hastaları da ağırlıklı olarak kullanırlar. Çünkü ekşili olduğu için şekeri düşürüyor. Uzun kollarda bayağı şekeri belirli bir ayara da getirebiliyor. Yani bizim Emet evi bir nevi şifahane diye ben tabir ediyorum.
Evet.
Dışarıdaki ilan panoma da yazdım şifahane diye. Çünkü hepsi doğal ürünler. Her doğal ürünün de bir şifası var. Emet evi de bir şifahane diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Anlattığınız her şey için gerçekten hem Emet'e olsun hem de Kütahya'nın tanıtımına olsun katkılarınızdan dolayı.
Yarını biraz önce misafirlere, her gelen misafirimize özellikle ısrarcı olarak yemelerini istiyorum. E, haşhaşlı gözleme. Haşhaşlı gözleme, haşhaş Kütahya Afyon bölgesi bol haşhaş üretilen bölgemiz.
İçinde
Unu yoğruluyor. Hamur yoğrulurken haşhaş da yoğruluyor. İçinde marul ve domates var. Gayet doğal ürünler.
evet.
Onu dürüm yaparaktan e, sunum yapıyoruz. Yanında ayranla, çayla, kolayla da gayet iyi gidiyor. Çok on numara iyi bir lezzet. Yani Kütahya'da da bolca yapılan bir ürün. Bu Emet'te de biz onu sunum yapıyoruz. Misafirimize farklı lezzetler sunmaya gayret ediyoruz efendim. Suyumuz da özeldir bu arada.
Suyumuz özelliği de evet e, sertlik oranı sıfır.
Bu da çok tatlı.
Biz burada Emet halkı olarak e, paketlenmiş sulardan kullanmıyoruz. E, Su Derneğimizde bir dernek var. Eğirgöz Dağı zirveden iki bin rakımdan çıkan bir su. Ve onun benzeri, onun benzeri.
Bizim Kütahya'daki incik suyu gibi değil. Ondan biraz daha tatlı sanki bu su.
Hemen hemen benzer lezzetlerde.
Hı hı.
Sistem olarak da aynı ama buradaki tek fark oradaki incik suyunu Kütahya Belediyesi e, katkılarıyla yürütülüyor. Bizim burada derneğimiz var. Su Derneğimiz diye bir dernek. Halkımız bolca destek veriyor oraya. Çünkü su hayrını çok makbul görüyoruz biz burada.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık efendim. Ben teşekkür
Anlattığınız şeyler için, bilgi birikiminiz için, bizimle paylaştığınız için.
Sağ olun efendim. O bizim görevimiz. Sizlerin ayağınıza sağlık.
Emet'e geldiğinizde mutlaka buraya uğrayın. Gerçekten çok dop dolu bir mekan. Evet, yemeğimizi yiyip diğer mekana geçebiliriz. Emet ilçesine geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken yerlerden bir tanesi Babuk Bey Camii. Germiyanoğulları zamanından kalan tek eser. Cami ile ilgili en ilginç şeylerden bir tanesi de buradaki üzüm figürleri. Camilerin, ibadethanelerin üzerinde hiçbir zaman figür kullanılmaz. O zamanlarda bu yapının daha öncelerden üzüm ya da pekmez işleme yeri olarak kullanıldığı da düşünülebilir. Çarşı Camisi olarak da geçiyor. Yakup Beyoğlu Babuk Bey tarafından yaptırılmış. Yanımızda Halil hocamız var. Hocam, cami hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
İbni Haldun'un dediği gibi şerefül mekan bil mekin sözü vardır. Mekanın şerefi içindeki sakinlerinden dolayıdır. Yalnız Allah'ın mescitleri biz şeref bulmak için vardır. Dolayısıyla öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, emetimize de şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun hocam. Sağ olun. Sağ olun hocam.
Dolayısıyla Babuk Bey Camisi Emet'imizin en güzide mimari yapılarından birisidir ve Emet'in tarihidir. Bilindiği üzere Süleyman Şah bin yetmiş dörtte Anadolu'ya geldiğinde Kütahya ve Emet yörelerini fethetmiş. Dolayısıyla Süleyman Şah'ın neslinden olan Yakup Bey, Yakup Bey'in oğlu da Babuk Bey buraya inşa yapmıştır. bin dört yüz on dokuz senesinde inşa etmiş ama bin dokuz yüz otuz yedi, bin dört yüz otuz yedi senesinde de ibadete açılmış. E, zaman zaman yıkılmış, depremler görmüş, e, işgal altında olduğu dönemlerde yakılmaya yüz tutmuş ve bu zamana kadar gelmiş yaklaşık altı asırlık bir camiden bahsediyoruz. Tek kubbeli, tek girişli, minaresi tek, şerefeli.
En sonki şeklini iki bin onda aldı.
En son şeklini iki bin onda aldı. bin dört yüz senesinden öncesinde pek bir bilgimiz yok. Yalnız yakın dönemde Osmanlı'nın ilk son dönemleri ve e, Cumhuriyetimizin ilk dönemlerinde yaşayan insanlarımıza sorduğumuzda e, yakın tarihte e, buralar üzüm bağları vardı.
E, üzüm bağları olduğundan dolayı buralarda üzümün köpüğünden elde edilen ağda e, katırlarla, eşeklerle buradan İnegöl'e ve Bursa'ya ağda pazarına giderdi. On dolayısıyla e, ekonomik gelir elde edilen e, bazı menbaları burada taş işçiliğine tabi tutulup burada resmetmişler. Bu duyarlılığınızdan, hassasiyetinizden dolayı size teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Camiyi gezdik. Güzel bir cami, tarihi bir cami. Görmenizi tavsiye ederim. Ne güzel bir tesadüf. Kütahya müftümüzü Emet'te yakaladık. Hocam sizi de tanıtalım. Gerçi siz tanıtmaya gerek yok ama.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Tebrik ediyorum sizleri güzel Emet'e geldiğiniz Gazi Emet'e. Bugün böyle dostlarla buradayız. Ee, Gazi Emet diyoruz. Kütahya e, gerçekten hem Gazi Emet'i bütün ilçeleriyle beraber çok değerli bir e, memleket, vilayet. Ben Kütahya'yı e, şöyle tanımlıyorum. Antik medeniyetlerle modern medeniyetlerin buluştuğu yer.
Evet.
Efendim antik deyince burada hem Frig hatırlıyoruz hem de Aizanoi var.
Evet.
E, gerçekten antik e, medeniyetler, şehirler buralar. E, İslamiyet de, yani İslam dinini nasıl bir din dediğimiz zaman İslamiyet de antik medeniyetlerle modern medeniyetin başlangıcı olan İslam'ı, yani tam kesime noktası. altı yüz on yılı Kur'an-ı Kerim'in inmiş olduğu bir dönemi ifade ediyor. Dolayısıyla Kütahya gerçekten bir medeniyetler şehri. Efendim e, coğrafya olarak da yüzde elliden fazlası, elli dört civarında orman varlığı olan, efendim Osmanlı'nın, Selçuklu'nun çok güzel efendim e, sanat, medeniyet eserlerinin olduğu bir yer oluyor. Ben aynı zamanda Trabzonluyum. Karadeniz'de de böyle yeşillikler falan vardır. Bur ha, burada da bunu görüyorum yani Kütahya'mızda.
İnşallah çekeceğiz o tarafları da.
Sizi de tebrik ediyorum. Kütahya'nın güzelliklerini insanımıza tanıtma noktasında faaliyet yapıyorsunuz.
Çok sağ olun hocam.
Bu da bir hizmettir insanlara. Efendim teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam.
Evet.
Emet ilçe müftümüzle de biraz konuşmak isteriz. Hocam sizi tanıyalım.
Ee, efendim ben İsmail Çınar, Emet İlçe Müftüsü, aslen Sivaslıyım.
Evet.
Ee, yaklaşık iki buçuk yıldan beri de Emet'te hizmet veriyoruz. Ee, öncelikle hoş geldiniz ilçemize, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk hocam, sağ olun.
Böyle bir tarihi yerleri insanlarımıza tanıtıyorsunuz. Emet, Kütahya'nın on iki ilçesinden büyüklük açısından dördüncü bir ilçesi. Ee, muhafazakar mütedeyyin bir ilçemiz. on iki bin nüfuslu merkez, on iki bin nüfuslu otuz yedi tane köyümüz olan e, bir ilçemiz. Emet deyince e, daha ziyade, yani tarımdan, ziraattan, hayvancılıktan daha ziyade madenlerin olduğu bir yer. Burası maden kelimesiyle Cennet-ü Adin'deki adin aynı kökten gelir. Dolayısıyla da öz demektir. Burası da e, Kütahya'mızın, ülkemizin özüdür. E, yedi tane maden buradan çıkıyor.
E, dolayısıyla da Türkiye'nin gözde bir ilçesi. Burada eğitimlerimiz, Kur'an kurslarımız, hem hafızlık, hem kız, hem erkek, hem dört altı yaş Kur'an kurslarımızla, hem gençlik hizmetlerimizle, hem K Y K'daki öğrencilerimize verdiğimiz hizmetlerle, camilerimizde verdiğimiz hizmetlerle Emet halkımıza hizmet ediyoruz. Emet'imiz güzel bir ilçemiz. Allah razı olsun halkımızdan.
Amin.
Ben hepinize tekrarın teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun hocam. Özellikle hocamız pek övülmeyi sevmiyor. Beni övme dedi ama tembihledi. Araştırmacı hocalarımızı görünce çok sevindik.
Evet.
O yüzden sizin bu ince çalışmalarınızdan dolayı da çok tebrik ediyoruz sizi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Güzel sohbetiniz için sizi tanımak çok güzeldi.
Allah razı olsun.
Hem de bu vesileyle de sizle karşılaşmış olduk.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, evet.
Şimdi sırada Emet pidesi var. Babuk Bey Camisi'nin hemen dibinde bu pidecimiz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Emet'in yöresel lezzeti olmasının dışında gerçekten sıcak havalarda bu pideyi yapması bir hayli zor. İsim neydi abi?
Ali.
Kaç senedir Emet pidesi yapıyoruz?
Ben on üç senedir yapıyorum bu işi.
Peki Emet pidesinin meşhur olmasının nedeni nedir? Diğer pidelerden ayıran özelliği?
Damak tadı. Bu e, taze tam yağlı peynirden yapılıyor. Şey mayalı hamuru, tereyağı hepsi birleşip damak tadı yani. En büyük özelliği bu yani. Damağını sarıyor yani.
Çam fırını herhalde bu.
Çam, evet. E, odun fırını, çam odunu yakıyoruz ateş vermesi için. Yüksek ateş ısı oranı olduğu için.
Yavaş yavaş ateşte pişiyor.
Evet. E, bir tane büyük hamur, bir tane ufak hamurdan olmak üzere iki hamurdan yapılıyor.
Evet.
Bu şekilde açıyoruz bunu.
Yılların getirdiği deneyim işçiliğinizden belli oluyor.
Bu hamurumuz bizim toplam üç yüz elli gram. Bir yüz elli yüz altmış, yüz yetmiş gram civarında peynir bırakıyoruz.
Evet.
Gördüğümüz peynir ufalanmış, e, tam yağlı peynir bu. Hayvandan süt çıktığı gibi mayalanıyor peynir olarak.
Keçi peyniri mi?
Bu e, normalde keçi peyniri olması lazım ama bize pek e, şey olmuyor.
Keçi peyniri.
Keçi az olduğu için bu civarda artık eskisi gibi değil. Az geliyor ama biz inek, tam yağlı inek peyniri kullanıyoruz. Şu şekilde üzerini kapatıyoruz.
He, ikinci küçük parçayı üzerine kapatmak için kullanıyoruz.
Evet. Evet, kapak olarak kullanıyoruz onu. Şu şekilde.
Kapattıktan sonra artık sıradaki işlem fırına ver.
Kapattıktan sonra dövüyoruz. Önce bir pişiyor. Sonra çıkarıyoruz bunu.
Evet.
O tereyağından komple yağlıyoruz.
Şuradan da delik açıyoruz. Böyle tereyağı dolduruyoruz.
İçi de tereyağından nasibini alsın diye.
Son. Evet. Yeniden içeri sunuma.
Peki bu kaç dakikada pişiyor?
E, tahmini beş altı dakikada pişiyor. Çıkarıyoruz. Yağlayıp yeniden bir daha atıyoruz. Bir beş altı dakika daha sürüyor. Sonra sunum hazır. Birazdan da görürsünüz.
Yalnız abi ben şunu dikkat ettim. Çok sıcak.
Evet.
Çok sıcak. Vallahi Allah kolaylık versin. Hani yaptığınız iş kolay değil.
Evet, sıcakta. Yani otuz derecede. Buranın sıcaklığıyla beraber belki kırk derece buluyor yani.
Evet, Allah kolaylık versin. Abi dükkanı kaçta açıyorsunuz?
Sabah dokuz gibi geliyoruz. E, hamuru hazırlıyoruz. Fırını hazırlıyoruz. Sonra hamurun kabarma bir zamanı var. Onu bekliyoruz. Ondan sonra saat on bir gibi pideleri çıkarmaya, müşterilerimize hizmetini vermeye başlıyoruz. Bu şekilde piştikten sonra yeniden bir daha tereyağını yağlıyoruz ve bu şekilde doğrayıp bunlar artık müşterimizin hizmetine hazır.
Abi çok güzel koktu. En son yağlamadan sonra gerçekten çok efsane bir kokusu oldu. Dostlar pidemiz pişti, hazırlandı. Ustamız gerçekten çok hızlı bir şekilde pidemizi hazırladı. Bakalım tadı nasıl. Normalde ben yediğimi içtiğimi paylaşmayı sevmem ama Emet'i tanıtıyoruz burada. O yüzden <laughs> tatmak lazım. Tatmadan önce zaten buradaki koku sizi doyurmaya yetiyor. Efsane bir tadı var. Mutlaka ve mutlaka sırf bu pide için bile Emet'e gelinir. Lezzetli pidemizi yedik. Bu ustayı da tanıtmak istiyorum size. Abi isim ne?
Hüseyin.
Hüseyin abi kaç yıllık yapıyoruz bu işi?
Bu aşağı yukarı on dört yaşımızdan beri ama bu on iki sene oldu buna başlayalı.
on iki sene oldu.
He. Normalde kıymalı kuşbaşı o, o şekildeydi. Tek çeşide çevirdik. Arkadaşlar beraber çalışıyoruz. Lezzeti bozmamak için yani tek çeşit yapmak daha güzel.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun. İyi günler.
Emet'teki en meşhur şeylerden bir tanesi de kebabı. Fakat bugün pazar olduğu için biz pazar gününe denk geldiğimiz için kebabı çekemedik.